Her nefesinizde derin derin bırakın, serbest bırakın. Alın nefes, alın. Nefesi aldıkça her bir katmanda bedeninizin gevşemesine izin verin. Bırakın gevşesin bedeniniz. Al nefes, bırak, serbest bırak zihnini. Şimdi bedeniniz olduğunuz yerde mağmaya kadar zihninizden bariyerlerinizi indirin. Mağmadan yine bir enerji çekin. Çekin enerji. Bu enerji çekmeler çok güzeldir. Lütfen enerji çekin. Dünyanın merkezinden çekin enerjiyi bedeninize. Şimdi kendi bedeninizdesiniz ve bedeninizden gözleriniz kapalı bir koridorda yürüdüğünüzü düşünün. İlerleyin. Yolun sonunda bir asansör var ve altından kaplı. Her yeri altın. Düğmeye basın. Asansör açılsın ve içi altından kaplı asansörün içinde etrafa bakın. Ellerinizi bu altın enerjisine dokunun. Hissedin o altını. Şimdi düğmeye basın. Herkes kaç yaşındaysa o kadar aşağıya insin. Yaşından yıl yıl geriye doğru asansör iniyor. Örneğin ben 46 yaşındayım. 46. kattan 0 olana kadar asansörünüz insin. Şimdi asansör açıldı, sıfırdasınız. Asansör açıldı ve bir kapının önündesiniz. Bu sizin dünyaya geldiğiniz, o zaman oturduğunuz ev. Şimdi kapı açık. İçeriye girin. Etrafa bakının. Yatak odasına doğru ilerleyin. Yatak odasında anneniz yatakta yatıyor. Belki oturuyor. Yanında babanız bir sandalyede oturuyor. Yatağın diğer tarafında siz dünyaya o gün gözünüzü açtığınız gün. Şimdi bebeğin yanına gidin. Bebeği kucağınıza alın. Bir bakın bakalım bebeğe. Dünyaya geldiğinde şu anda nasıl gözüküyor? Belki size bakıyor, belki ağlıyor, belki uyuyor.
Şimdi bebeği sıkıcana göğsünüze bastırın. Kokusunu bir içine çekin, o bebek kokusunu, masumiyetin kokusunu bir içinize çekin. Hissedin bebeği, o yumuşacık pamuk gibi tenini, saçlarını. Yeniden yüzüne bakın. Size tüm yaşamını yaşayan size bakıyor o da. Sonra eğilin kulağına. Seni seviyorum deyin. İyi ki dünyaya geldin. İyi ki varsın. Ve senin her ne hata yaparsan yap, her neyi yanlış yaparsan yap, seni her koşulda destekliyorum ve sana güveniyorum. Şu andan itibaren ne olursa olsun lütfen beni affet. Lütfen beni affet. Ve her hatada öğrendiğin her şey için sana teşekkür ederim. Özür dilerim. Seni üzdüysem, üzüleceksen ve üzüldüysem bile her şey için özür dilerim. Seni seviyorum. Şimdi bebeğe bir daha bakın bakalım. Tüm yaşamı boyunca o bebeğin yaşadığı her şey sizde. O bebek size bakarken ne yaşayacağını bilmeden baktığını düşünün. Ve o bebek size onu boynunuza bastırdığınızda, onun kokusunu hissettiğinizde sizi her koşulda affettiğini hissettirsin size. Şimdi bebeği yeniden yatağına bırakın. Annenizin yanına gidin. Ellerini ellerine alın. Anneniz siz dünyaya geldiğiniz zaman size annelik yapmanın nasıl bir şey olduğunu o da bilmiyor. Sizinle yaşayarak öğrenecek. Ve ona teşekkür edin. Sizi dünyaya getirdiği için, aranızda her ne geçerse geçsin, onu affedin ve ona teşekkür edin. Babanızın ellerini alın. Babanızdan da özür dileyin ve babanızın size yapacağı her şey için onu affedin şimdiden. Ve şimdi hem babanıza hem annenize sıkıcana sarılın. Şimdi hem anneniz hem babanız avcunuzun içinde minicik parmak kadar kalana kadar bir küçülmelerine izin verin. Sizin avcunuzun içinde minicik birer parmak anneniz ve babanız olsun.
O büyük olan insanlar küçülsün, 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 küçülsün. Minicik olsun. Şimdi anne ve babanızı elinizi kalbinizin üstüne koyun. Kalbinizde var olan yerlerine yerleştirin. Ve şimdi yeniden bebeğin yanına gidin. Bebeğe son kez bakın. Ne söylemesini istersiniz size? Ne duymak istersiniz bebekten? Sonra bebek sizden de duymak ister. Lütfen bebeğe aktarın ve lütfen bebeğin size söylemek istediği her şeyi alıp kabul edin ve her şeyi sevgiye dönüştürün. Sonra yatak odasından çıkıp salona gidin. Evin salonundasınız şu anda. Yeni doğduğunuz, dünyaya merhaba dediğiniz o salonda, o koltukta, o halıda, o masada, o köşede bütün inançlarınızı anne ve babanızdan, akrabalarınızdan, kardeşlerinizden, tüm inançlarınızı, tüm yaşanmışlıklarınız, öğretileriniz o salonda siz dünyaya geldikten sonra duyarak, algılayarak hep kaydettiniz. Şimdi orada her ne varsa orada o yaşta doğru yanlış demeden alıp kabul ettiğiniz her şeyi yeniden orada bırakın. Öğrenilmiş çaresizlikleri o koltuklara, o halılara, o duvarlara, o köşeye, o masaya bırakın. Her bıraktığınız yaşanmışlığınız bedeninizdeki travmalarınızı, hastalıklarınızı, bakış açılarınızı şu anda bloke eden hayatınızı, bolluk ve bereketinizi kıtlık bilincine dönüştüren her şeyi orada bırakın. Sonra yeniden evden çıkıp asansöre binin. Hızlıca kendi bedeninize, kendi alanınıza 3, 2, 1 alan hızında gözlerinizi açın.